Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Burak.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar bugün
Evet, bugün Nether'a gitmeyi deneyeceğiz ama elmasımız yok. Yes.
ben boğulacağım ya. <laughs>
<laughs>
Lan lan lan. Ne yapıyorsun? Kanka bugün arkadaşlar bugün
İyi kanka, şimdi ben kova yaptım, su aldım.
elmas kılıç falan yaptık arkadaşlar ama ben elmas kılıcı kullanmayacağım tabii de, o kadar mal değilim. Arkadaşlar bugün bu salak su almış diyor, obsidian yapacağım ben. Nasıl yapacağım dedim. Lavla suyu karıştıracağız. Tamam hadi gidelim dedim. Kazmamız da var. Obsidian'i alabileceğiz yani. Bugün obsidian yapacağız. Hadi bakalım. Gidiyor.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ulan biz. Arkadaşlar bu çocuk sizin için o kadar internetini yiyor. Bir like atın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz böyle su yaptık bari teknemizle alaydık tepede.
Hı. Niye alıyorsun? Lav bulacağım.
Oğlum hızlı gelirdik. Şimdi gel de lav.
Direkt lav bul.
Gel de şimdi lav bul.
Lav
Anasını satayım.
Lav bul.
Bizim lavlar full kapadık ya.
Hemen bul.
Biz mal gibi kapattık lavları.
Dur ya.
Lav bulmamız lazım vallahi. Burada aa.
Allah Allah, lavları kapatmış.
Kanka buradan gel gitmedi miydik gel. Ne oldu lan orada? Vallahi zombiler geliyor. Oh yeah.
Oh.
Lapis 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 lapis.
Arkadaşlar madene geldik sanki amına koyayım.
Madende Allah belanı versin düşüyordum. Demir.
Lav lav lav.
Hadi demir almayacağım, Allah belanı versin senin gibi zombi. Gidiyordum abi. Abo. Kanka.
Lav.
Gördüm seni vallahi.
Lav lazım.
Lav lazım, lav lazım, lav lazım.
Birader bir lav verseniz çıksak hani anlatayım. Amanın amına koyayım.
Tamam güzel aldım bunu. Ananı avradını. Bana o.
Kanka yemekleri evde unutmuşum.
Yemin et.
Vallahi yemek var.
Al. Bende de 5 tane kaldı senin yüzünden. Yapacak bir şey yok usta. Koşmayacağız o zaman mal gibi. Yaklaşma, canımız hiç gitmesin.
Lav bulmamız.
Canımız hiç gitmesin. Çekil lan. Yarasayı vurdum lan. Sen harbi elmas kılıç mı kullanıyorsun şu an? Sen kafayı yemişsin çocuk. Elmas kılıç kullanır mı? Nasıl kıyıyorsun lan onu? Kanka burada bir tane daha sandık var.
Allah. Arkadaşlar lütfen bir love, bir like, bir love.
What?
Bir like, bir love.
Kardeş. Ha.
Lan lan lan. Al işte amına. Sen var ya böyle giderse klavyeyi kıracağım. Nasıl bir...
Klavye değil mouse.
Ya dayan.
Abi lav yok ya.
Vay çap. Tamam. Gel kanka bir de buradan gidelim. İçimdeki his burada var diyor. Dur sus, ses kasacağım. Lav nerede olduğunu buldum gel.
Nereden buldun lan yalan?
Burada lav yoksa ben de bir şey bilmiyorum. Gaz.
Kesin vardır bu.
Lav çıkacak oğlum, sesini duydum ya. Ben oyuncuyum, bilmiyor ya beni.
Aa bak lav.
<laughs> Niye hareketi çekiyorum? Hadi ama hadi ama hadi ama. Hadi lav. Şu lav çıksa da sana bir kapak çeksem var ya. Dur ses kasacağım.
Allah zombi.
19 level oldum lan.
Aa lav çıktı.
Yemin et. Ne dedim?
Şimdi izle.
Şimdi sen bana ne yap dedin, Allah belanı versin dur.
Onun niye olmuyor? Aa obsidian oldu.
Kanka. Geldi mi ses?
Ama bir tane oldu.
Bir deneme oldu. Nasıl ha?
He, bir tane varmış demek ki lav.
Böyle böyle yapacağım. Bir dakika Allah. Ben seni koruyorum kanka.
Kan nereye koruyorsun amına koyayım?
<laughs> Nereye koyuyor?
Ölmem için bekliyor ya.
Tabi lan. Vallahi iskelet bana sıkmadı.
Kan
Sen piç olduğun için sana hücum etti vallahi. Ben böyle bekledim, bana sıkmadı.
11. kata inersek lav buluruz gel.
Sen böyle devam edersen job değil hava düşeceksin ha. Sesini duyuyorum kanka, çok yakın.
11. Aha lav sesi.
Vallahi aha yaklaştık vallahi. Lava acayip ses geliyor var ya.
Aha buldum.
İşte bu.
Evet arkadaşlar şimdi taktiği izleyin, şuraları bir kıralım.
Kır buraları. Aa dur kanka onu alma, kırmızıyı alma, tam lava düşüyor.
Bak abini izle kanka. Abini izle.
Of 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 of. Jos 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 jos. Kanka.
Abini nasıl?
Al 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 al. Nedir? Şov bebeğim. Yes. İşimiz bitti mi? Daha el siktir gidelim, daha elmas var.
Hadi lav çıkmasın aşağıdan lav çıkmasın. Aşağıdan lav çıkmasın. Küçük.
<laughs> Aşağıdan lav çıktı bak, başını çıkar. Oğlum bu ne lan?
Kan bayağı bir kıracağız obsidian.
Elmas da kanka bayağı bir kıracağız da çok da büyük yapmaya gerek yok. Göt kadar bir şey de oluyor. Aa biz daha çakmak taşı yapacağız. Haşikli blackboard. Ya.
Çakmak taşı nasıl yapıyorduk lan ben unuttum.
Harbi lan çakmak taşı nasıl yapıyorduk acaba? Ben de unuttum.
Şey çakmak taşıyla yapılıyor.
Ben gerçek hayattan çakmak getireyim.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bana mı attın o oku?
Yok ben yapmadım.
Bak atma bak, şunu kazıyorum. Senin yüzüne ucundaydı, kazamadım. Oğlum elmasla bile zorlanıyor, bu ne ya? Keşke büyülü yapaydık. Kaç tane oldu sende?
Ha yaparsın.
Bende 5 tane. Oha! Ha tamam. Bende 5 tane var. Sende?
Bakayım. Tamam hadi gidelim. 5 tane de bende var.
Tamam ben 6 yaptım. Ben 6 yaptım kanka. Hadi gidiyorum.
Şuraya çok merak ettim. Bakacağım elmas var mı?
Ben şuradan kırmızı şeyler de alıyorum.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şuradan kırmızı şeyler niye almıyorsun oğlum bak. Gel buraya gel.
Yukarı çıkıyoruz gel.
Gel de bebe şuna.
Mal yukarı çıkıyoruz gel.
Tamam şunları alak gel de.
Neyi alacağız?
Oğlum kırmızı işe yaramaz mı?
Ne yapacağım onları?
Ben bu arada niye elmas alacağım?
Hadi ya.
Hadi gidelim. Şuradan çıkalım ben.
Kanka ben buradaki lav kovasını alıyorum. Belki lazım olur sonra lav.
Aynen.
Ya ben gidiyorum.
O ne lan? Işıklı bir yere çıktık oğlum. Bura ne? Bak gene bir yere çıktık. Oğlum mal gibi mağaraya çıkıyor ha.
Zombi vuracak kaç.
Bana vuramaz.
Boş ver kanka oradaki demirler.
Ben korkarım zaten. Göremiyorum hiçbir şey.
Anam.
Ananı! Oğlum lav mı çıktı bana mı öyle geldi?
Ben yanlışlıkla lav koydum.
Oğlum Allah seni var ya. Geberiyorduk senin yüzünden.
İyi o su vardı. Bir şey olmaz ki.
Acaba bu sefer nereye çıkacak? Evin içinden girdik. Aha sen çıktın.
Oo sudan çıktık.
Evimiz önümüzde mi?
Lan bura. Ev yok lan.
Ev mi yok? Ya he. Kanka boğuluyorum ben. Oğlum bak bir şeyler oluyor valla. Oğlum. Allah belanı versin. Ev burada ya oğlum. Nasıl ev yok? Oğlum evden girdik. Buradan nasıl çıkmaya becerdik lan biz?
Gel gel.
Lan gel lan ok kapışak hadi. Ok bitti vallahi.
2 vs 1 birader gel. Öldürdüm. Es.
Bir tane daha zombi buldum. Vurdum onu.
Mal o benim.
Bir tane daha vurdum. Tamam lan dur.
Gel lan eve.
<laughs> Zombi vurdum diye gurur vuruyorum ya.
30 kanka şuraya baksana be.
Alta oha 31 tane altın. 51 tane de demir var yukarıda. Kanka bende 6 tane obsidyen var şimdi. Ne bak, gel bakalım. Bence ne yapalım?
Gel.
Kanka gel gel.
Nereye yapacağız? Bence dışarı yapak.
Dışarı çık. Bence tam buraya yapak. Ne diyorsun? 10 numara olur vallahi. Şunlar gaz be.
Aynen.
Var ya tam buraya yapacağız 10 numara.
Gel.
Evet arkadaşlar. Ananı avradım. Ev.
<laughs> Adamın amına koyayım.
<laughs> Nasıl bakıyor bak. <laughs>
Burası bu çocuğun zombi. Gitti eve.
Oğlum ev gitti. Ne bok yiyeceğiz?
Düzeltiriz oğlum, mal mısın?
Ay. <laughs>
Amına koyayım ya, korktum götüm.
Ev gitti. Burak'ın bakışına düştüm ya. <laughs> Nasıl bakayım? Buraya.
<laughs>
Dur buraya cam koyacağız. 6 tane cam buldum dur.
Boş ver oğlum camı, sikerim ya.
Yok yok cam cam. Oğlum ev mis gibiydi ya. Sıçtı götürdü patlattı ya.
<laughs> Bir patladı amına koyayım.
<laughs> Bir tane cam eksik. Cam gerekiyor. Aa buldum tamam.
Arkadaşlar bir daha creeper bulursak anasını.
İçinden geçeceğim var ya, bir daha creeper gelirse buraya. Ya oğlum ya.
Hadi kanka gel. Bir dakika, bu nedir yapacağız?
Oğlum ya bu.
Diğer videoda da Nether'a gireceğiz.
Aynen Nether'a gireriz ya öbür video.
Girince ne yapacağız oğlum?
Dolaşacak.
Lan bana bir tane yatak gelmiş.
Ha.
Senin yatağın nerede?
Benim yatak kayıp usta.
<laughs>
Artık yatmak yok. Aa ben harbi yok lan benim yatak. Bana mı geldi?
Vallahi yok bende de.
Vallahi yok. O Enderman. Enderman Enderman. Kanka Enderman var. Vallahi Enderman var. Çabuk.
Hadi Ender Pearl.
Hadi.
Hadi Ender Pearl. Ender Pearl gelir mi birader?
Öldük. Öldü. Tamam. Oğlum var ya iki elmas kılıçla içinden geçtik. Adam gel Enderman geldiğine pişman oldu.
Tamam. Hadi Nether yap, Nether yap, Nether yap. Birader Nether yap.
Nedir yapacağız zaten aslanım da bekle. Daha videoyu hemen bitirmeyeceğim zaten.
Şöyle bir şunlar falan bir koyak. Bunlar niye? Sen dur. Sen git, sen git. Siz de durun. Tamam. Bu da dursun. Şunu ver. Lapisi koy. Oo, et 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 lazım bize. Şöyle. Tamam, etleri aldım kanka. Sonra şunu koy, sonra şunu koy. Şunları falan koy.
Bana evimize zombi istila etti. Onun bundan.
Tamam. Kanka ben de yapıyorum. Ben de çakmak taşı nasıl yapıyorduk ya? Onu yapmamız lazım. Dur. Enderman da nasıl oluyordu lan? Unuttum ha. Şöyle bang bang bang. Kanka galiba yanlış yaptık. Dur ya, ben bunu düzelteceğim, dur.
Bir de yetmiyormuş.
Yetmeyecek ki zaten.
Yeter.
Yetmeyecek. Bebeği yetmeyecek dedikçe var ya. Şu alt kaç kanka? Şu benim olduğum yer.
Ya birader yapmayı bilmiyorsan oynama.
Aslanım şu alt kaç?
Lan obsidyenleri ver bana, ben sana yapacağım.
İnşallah. Allah. Bir yapama var ya. Kafam patlar. Allah. Soğuk.
Evet arkadaşlar, obsidyenleri alıyoruz, kaçıyor. Ne kadar komik.
Hadi bakalım, güneş doğuyor zaten. Bu tipsiz kim lan? Böyle zombi mi olur? Ne kadar çirkin lan. Ok yok ya. Bu mu kardeş? Nasıl da güzel ya. Şuralar ne? Buralar ne? Çok komik.
<laughs> Kanka oluyor oluyor. Böyle gidiyor galiba.
İnşallah.
Deneyelim gel.
Şimdi çakmak taşı olacak. Dur. Sus aslanım bir.
Bende var lan.
Çakmak taşı. Bende çakmak taşı var kanka bir tane. Ama çakmak nasıl yap?
Bende de var. Mal ben yaptım bakıyorum. Kanka <laughs> olacak mı bakalım gel.
Bas bana.
3, 2, 1.
Zekalı. Yapamadı ya.
<laughs>
Şunu bir kır ya.
Yapamadık.
Ya sen bir sus. Bırak ya bak. Arkadaşlar büyük uğraşlar sonucu böyle bir şey yaptık. Bir tane gerekiyor. Bir de böyle deneyeceğiz. İnşallah olur. Getir ver bana.
Yaptım.
Vur şurayı. Tamam bas. Şükürler olsun be. İşte bu. Gel videoyu bitiriyoruz. Diğer bölümde gireceğiz.
Anladım.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani sizin için neler neler yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoda girmedik ama diğer videoda gireceğiz.
Çok eğlenceli.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.